Neden evlat edinmiyorsunuz demiş. O da demiş ki onun psikolojisini düşünmem lazım. Çünkü ileride ona bir şey söylerlerse hani bunu taşıyamayabilir, kaldıramayabilir. Ama ben bir şekilde her şeye dayandım. Herkes benim kadar güçlü olamayabilir. Bu yüzden de anne olamıyorum. Bir evlat edinemiyorum. Yoksa dünyanın en iyi annesi olurdum diyorum. Selin Ciğerci için ne düşünüyorsun? O da DJ'lik yapıyor.
Ya ben şu an bu açıklamayı tebrik ediyorum bu arada.
Hı hı.
Çünkü gerçekten hani herkesin hayatına sonsuz saygı duymak gerekiyor ama bir çocuk için ileride travmatik bir durum olabilir.
Hı hı.
O yüzden kendi de düşünmüş zaten bunu. O yüzden bu açıklamayı tebrik ediyorum.
Hı hı.
Ayrıca yani bu işi bir şekilde yapıp bir şekilde bu işi profesyonel şekilde yapıp ya para kazanan herkese saygım var.
Hı hı. Ama mesela sinir olmuyor musun?
Ben sadece şeyi
Şimdi sen işin mutfağından geldin. DJ'liği en iyi bilenlerden birisin ama onlar işte isimlerinden dolayı işe gitmeye başladılar bir anda. Böyle bir şey başladı. Aslında bir 5-10 sene öncesine kadar bu yoktu.
yoktu evet. Ya işte dönem dönem oluyor işte. Hani fenomenler DJ oluyor, gazete yazarları DJ oluyor. Ben şeyi anlayamıyorum sadece. Hani popülariteyi paraya çevirmenin en hızlı ve en kolay yeri sadece bu mu? Yani DJ'lik kabini mi? Onu anlamıyorum ama şey de diyorum hani bizim eksikliğimiz var ki böyle durumlar oluyor yani.
Evet ya.
Hani herkes DJ oluyorsa DJ'lerde de bir eksiklik var bence.
Yani Kerimcan gibi oynamadı diye. <laughs>
Öyle tabii yani.
DJ olamıyor aslında DJ'lik de. DJ olamıyorlar aslında. Yani o bambaşka bir şey.
Ama şu an onlarınki show business.
DJ'lik bir meslek.
Evet.
Evet.
Show business. Evet.
Aynen.
Yani oradan medya player bile değil artık. Winamp'tan açıyorlar herhalde.
Ya hiç gerek yok bile onlara bile gerek.
Anladığım kadarıyla. O kadar kötü müzik programlarını kullanıyorlar. Bildiğin klasik herhangi bir YouTube kanalından da bulabileceğim müzikleri çalıyorlar.
Evet.
Sadece show business.
Evet.
Evet.
Ben kolaycılık
Sen
Başka hiçbir şey yok.
buluyorum.
sen de gidiyorsun, şarkı söylüyorsun.
Evet, gidiyorum. Evet.
Sonuçta bir şey icra ediyorsun orada.
Evet, ben kolaycılık buluyorum. Keza hani Selin benim okuldan arkadaşımdır. Çok da severim ama ben bu fenomenlerin yaptığı işi çok kolaycılık buluyorum.
Bir şey soracağım. Onun adını herkes Bebek Okan biliyor. Bir adı daha varmış, ne?
Evet.
Evet, yok, biz aynı lisede okuduk sevgili Selin'le.
Hı hı.
Hasan da o zaman, o da kendisi de inkar etmez zaten, hep söyler, hep açıklar.
Hı hı.
Sonra Bebek Okan oldu. En son Selin Ciğerci oldu zaten. Ama ben bu DJ, fenomenlerin DJ'lik yapması işini kolaycılık görüyorum biraz.
Hı hı.
Yani çünkü hani Cemre'ye burada sonsuz saygı duyuyorum. Çok güzel ve gerçekten çok başarılı bir iş yapıyor.
Evet, Cemre başarılı bir DJ.
Hem kişisel spesifik olarak hem
Teşekkür ederim.
Hı hı.
genel bütün bu işi gerçekten layığıyla yapan bütün DJ'ler adına. Fakat şimdi DJ'lik baktığında çok meşakkatli bir iş değil. Hani siz bu işin daha hani erbabısınız, daha çok şey yapabiliyorsunuz ama şimdi bu fenomen dediğimiz tayfa genelde zaten kendileri çalmıyor.
Hı hı.
Hani biz de işin içinde olduğumuz için Evet, ve dolayısıyla kolaycılık, kolay yoldan biraz aslında para kazanma gibi ve bu solist arkadaşlarımızın ben önünü kestiğini düşünüyorum hani kendi adıma.
Evet. Aynen.
Evet.
Çünkü o kadar çok fazla var ki sen de yaşıyorsundur, ben de yaşıyorum.
Hı hı.
Yani iş yapacak solist kişi artık iş yapamaz duruma geliyor fenomenler yüzünden.
Evet, doğru.
Hı.
Doğru.
Tercih etmiyor çünkü artık kimse hani bir sanatçı getirelim orkestrasıyla vesairesiyle artık bu arada Bodrum'da, Çeşme'de ben canlı orkestrayla konser veren sanatçı da çok az görüyorum.
Evet. Evet.
Hatta göremiyorum bazen. Nadir böyle haftada bir birinin konseri oluyor canlı orkestrayla.
Evet.
O da işte Yalın Kenan Doğulu gibi isimler ya da işte evet.
Hı hı. Mazhar Fuat Özkan'da mesela zarar etmiş adamlar.
Yo zarar etmediler. Ben oradaydım bir gün sonrasında.
Öyle bir haber çıktı. Onun hasta astarı var mıdır ya? Yani bu ülke eğer Mazhar Fuat Özkan'ı hala gidip dinlemiyorsa, yani bir heparda da olsa dinlemiyorsa hakikaten çok zor durumdayız demektir.
Yok. Yok yok. Ben bir gün sonra aynı mekanda bir gün önce benden sevgili üstadlar vardı. Mazhar Fuat Özkan vardı. Ertesi gün aynı mekanda Çeşme'de ben DJ kabinimdeydim. Özellikle sordum hani nasıl geçti Mazhar abilerin programı diye. Muhteşem dedi herkes. Oraya giden arkadaşlarım da olmuştu.
Hı hı.
Asla zarar gibi bir durum yok. Fakat şöyle yani orada bile hani konuştuğumuz fenomenleri daha çok tercih ettikleri bir sayı kapasite vardı sadece.
Evet işte o çok
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani mekanın
üzücü.
Evet,
zaten hani halihazırda gelen bir müşteri potansiyeli var.
evet.
O mekanı ben de biliyorum, evet.
Atıyorum işte Mazhar Fuat Özkan'a 1500 kişi gittiyse bir sonraki gün başka bir
2500 gidince tabii sıkıntı
Evet.
arkadaşımıza 2000 kişi gitmiş falan
o.
Evet, fenomen bir arkadaşa daha çok kişi gidiyor
böyle bir durum var.
Evet.
mesela.
Evet.
Yani mekanın zaten halihazırda gelen bir müşteri potansiyeli olduğu için.
Fenomeni
Evet.
Hı
Dolayısıyla insanlar aslında orada belki MFÖ için değil, mekan için geliyorlar zaten.
hı.
Yani artık bu şey çok değişti ne yazık ki.
Evet ama işte konu MFÖ olunca bence hani o gün gerçekten onlar için gitmişlerdi.
yeni nesile çok aktarılmadı gibi de fenomeni nasıl sunacaklar başka türlü?
Evet.
Bir meziyet yok. Çıkıp konuşma yapamaz.
Bir de gündüz bir plaj konseriydi.
Bir şey yapamaz. En basiti DJ kabinine sok, bir şov.
Öyle mi?
Ya işte iki dans figürü, iyi
Evet.
Evet.
kıvrak bir vücut.
Düşünüyorum, ben de düşünüyorum yani.
Olayı
Her türlü
Ben de sosyal
çözüyor.
Valla.
kurtarıyor, evet.
medyada fenomenim ama ben seminer vererek fenomenim. Yani stand-up yaparak yapıyorum.
Evet, sen seminer vermekle uğraş ama şöyle iki yapsan var ya.
Ama ben onu seminerlerimde söylüyorum biliyor musun Esra? Diyorum ki yani beni tanıyor musunuz diyorum. 600 kişi 700 kişi seminer veriyoruz. Gerçekten müthiş bir kitle. Diyorum ki yani emin misiniz diyorum doğru kişiye geldiğinizden. Bazen soruyorum böyle hakikaten. Tanıyor musunuz beni diyorum. Kimse tanımıyor. Peki diyorum hani Kerimcan'ı tanıyan var mı diyorum. Tanımayan var mı diyorum. Kimseden parmak kalkmıyor.
Evet.
Demek diyorum hata bende. Benim o figürleri yapmam <laughs> lazımmış diyorum tanınmak için yani.